Çorbayı niye beğenmediler? Çekememezliklerinden. Gayet de güzeldi. Bak ben sana vereceğim, içeceksin. İnanılmaz derecede lezzet alacaksın. Tolgacığım ellerine sağlık bir tanem diyeceksin bana. Ama bunlar değmez çünkü gün artık puanlama günü ya. Ben onları da anlıyorum yani. Bana puan vermeyecekler. Kendi puanları yüksek çünkü. En düşüklerini bana verecekler. Onlardan biri birinci olacak. İki cadalozdan biri.
Araştırarak tarif çıkardığınızı biliyorum.
Yani sunum olarak da bakabiliriz.
Ama siz şöyle bir şey yapıyorsunuz, iddia ediyorsunuz. Olmayan şeyleri iddia ediyorsunuz. Dün avokado yemediniz, o bu iddia ediyorsunuz.
Bakın.
Onu iddia ediyorsunuz. Masaya oturuyorsunuz, yemek tadımlıyorsunuz, bunu iddia ediyorsunuz.
Siz ördek ördek mi gördünüz? Evet.
Ördek mi gördünüz, onu bunu, sus.
Bakın.
Siz olmayacak şeyler, siz susuyorsunuz, susuyorsunuz, sonra olmayacak şeyler konuşuyorsunuz. Bakın biz burada yerli yerince bir şey konuşmaya çalışıyoruz.
Yo, dün benim günümde ve konuşacağım bir gün.
Bizim lafımızı kesip başka bir şey anlatıyorsunuz ve bu cümle uzadı uzadı gitti.
Tamam, ben de bunu
Ne anlattığınızı bilmiyoruz. Sonunda baktığımızda bir şey iddia ediliyor. Ama yok öyle bir şey.
tam bir dakikadır konuşuyorsunuz ama bir es verdiğiniz yok yani arada. Bir bırakın bir cümlemizi.
Bize evet, evet es veri, vereyim de siz konuşun.
Tamam, bırakın bir cümle. Verin, tamam, evet, bekliyorum.
Ben verdiğimde konuşursunuz, okey.
Tamam, dinliyorum, sabaha kadar bekleyebiliriz yani.
Siz bize dün çok büyük saygısızlık yaptınız.
Arkadaşlara bekliyorsa ben beklerim.
Biz dün size evet,
Saygısızlık mı?
Evet, bağır,
dört puan verdim. Bundan büyük
yoruldunuz diye anlayış
bağırdınız.
saygısızlık bakın.
gösterdik biz dün size.
dört puan gibi saygısız bir puan bence yok.
Yorulduğunuz, yoruldunuz diye siz o yemekleri çıkartan bir kişi olarak bana nasıl altı verdiniz?
Bu masa kesinlikle dört puan değil. Ben size çok iyi bir puan verdim.
Nasıl?
dört verdiniz ya.
Ben çok merak ediyorum.
dört verdiniz, dört.
Ya onun dört vermesi,
altı vereni eleştirmek nedir yani?
Aynı anda konuşmayalım lütfen.
bunun beş vermesi.
Es vermiyor ki, verse gideceğim araya, yok.
Tabii tamamlasın sonra sen devam et.
Bitmeyecek, bakın ben bekliyorum.
Evet.
Gülistan Hanım'ın, Gülizar Hanım'ın dört vermesi, Aycan Hanım'ın beş vermesi onları bağlar. Ama siz onların puanını görmeden altıyı yazdınız. Yani demek istiyorum ki hepinizde bir adalette sorun var. Anlatabiliyor muyum?
Yemekleriniz lezzetli.
Siz dört aldığınız için, o yemeklerle dört aldığınız için bana hiçbir şey söyleyemezsiniz.
Bunu dört bekleyin, sabaha kadar bekleyeceğiz.
Siz çünkü zaten yapamadınız. Siz zaten yapmayı bilmiyorsunuz. Ben merak ediyorum, hangi cesaretle siz bu yarışmaya geldiniz?
Şimdi
Hangi cesaretle biz burada altı kişiyiz, siz altı kişiye aynı detoks içeceğini sundunuz. Birisinin tansiyon rahatsızlığı olabilirdi, birisinin başka bir şey alerjisi olabilirdi.
Bu?
biraz konuştukça
Öyle değil mi?
Alerji mi?
Alerjisi olmayan içmez zaten.
saçma, yani konuştukça
O, onda sıkıntı yok.
Zaten yani bu rahatsızlığı olan
cümlenin sonu saçmalamaya gidiyor yani.
Yarışmaya
şunu der.
Şimdi
gelmezler.
İçinde ne var? Benim şuna karşı intoleransım var der.
Olabilir. Ha, olabilirdi ama ama herkese aynı detoks içeceğini
Ama, ama olsa söylerdik herhalde.
Tam da
sunuyor.
yani
yarışmadan önce birbirimizi görmüyoruz. Kimin neye alerjisi var?
Evet.
Ama dile
Kim nereden bilecek ki
Buna göre menü hazırlanmıyor.
getirilirdi beş gündür
hastalığın, evet.
Evet.
yani işkem, işkembeyi sevmiyorum deyip yemediniz mesela.
masada herhalde yani.
Onu da içmeyebilirdiniz.
Hayır, ben işkembeden
Tadına bakmadan yorum
İçinde neler var diye
üç
yapmıştınız.
gösterdim.
Evet.
Özellikle cam.
üç kaşık hatta daha bile fazla aldım.
Bakın masaya koydum.
Siz
İlk önce, ilk
Masaya
beni bununla
önce
koydum.
ilgili yargılayamazsınız.
Ya lütfen
Ben yedim.
Betül bir müsaade edelim mi artık?
iki saattir sizi bekliyorum.
Betül bir müsaade edelim.
Yani cümleniz de bitmiyor. Cümlenin sonu zaten saçmalamaya başlıyor. Yani lütfen yeter, bir susun. Birazcık da söz verin o zaman. Sonra sinirlenince de durun, bir dur, susun.
E ne diyeceksiniz? Tamam söyleyin, buyurun.
Şimdi burada ben Ortaya koydum ve cam şişede getirdim. Size uymayan bir şey varsa içmeyebilirdiniz. Ve içeceğiniz maksimum bir bardak kadar.
Tabii ki canım.
Yani neyse.
Ben, ben onu sorgulamıyorum. Benim sorguladığım siz bunu düşünmeliydiniz.
Yani ne dediğinizi bilmiyorsunuz. O kadar uzun cümle kuruyorsunuz ki ne dediğinizi bilmiyorsunuz bence.
İşte bunu düşünmeliydiniz. Ben size onu söylüyorum.
Ben düşünüyorum ve orta masaya koyuyorum. Orada bakacaksınız. Size uymuyorsa tüketmezsiniz.
Menünüze yazmışsınız. Mecbur tüketmek zorundayız.
Yani nasıl soğana böyle bakıp hiç yemediğiniz olduysa aynı şekilde.
Bunu, bunu ikram olarak getirseydiniz, ikram olarak
Ben soğanı yedim.
Bakın.
getirseydiniz problem yoktu. Ama menüye yazdığınız için biz onu tatmak zorundaydık bu arada.
Tamam. Bakarsınız bu bana uymuyor, alerjim var.
Ama şimdi arkadaşlar, şimdi Betül çok uç bir örnek verdin.
Tüketmem de. Aynı mesela örnek veriyorum.
Alerji başka bir şey. Yani herhangi bir şeye karşı bir e, zarar yoktu.
İçinde çok absürt bir şey yoktu zaten. Salatalık, ananas, maydanoz.
Ayrıca da bunu bize zaten belirtirdi yarışmacılar herhalde.
Ama olabilirdi diyorum yani.
Benim ananasa, benim işte tarçına, benim naneye, benim bir şeye alerjim var derdi.
Olabilirdi. İçemeyeceğim derdi yani.
Ona göre bir formül arardık. Ama bunu zaten de herhalde ki bu dördüncü günde yarıştın Faysal.
Tabii.
Birileri dile getirirdi bu arada. Ya zaten alerjim var diyene de biz lütfen ispatla diyoruz.
Zorla içirtmiyoruz.
Yani bir doktor raporu, bir reçete, bir ilaç varsa şimdi ona bir şey diyemeyiz zaten. Öyle insanlar da katıldı. E, tam yemek gelmeden iki dakika evvel abim bilmem ne alerjim var diyen yalan. O onu yemek istemiyor. Öyle şeyler de duyduk. Çeşit çeşit şey var ama sağlık, hastalık başka bir şey. Öyle bir şey olsa zaten haberdar olur.
Faysal Bey'in yemekten anlamadığını her zaman söylüyorum. Yine arkasındayım. Hala ısrarla yemeklerini savunmaya devam ediyor. Bizden özür dileyeceği yerde hala avokado işte yediniz mi vesaire mevzusunun üzerine hala çürük avokadoya olgun avokado diye yutturmaya çalışıyor. Bir akıl tutulması yaşadığını düşünüyorum.
Faysal Bey beni her gün şaşırtıyor. Faysal Bey dün bize avokadoyu savundu. Bugün de ördeğin yanına bulgur olur diye savunuyor. Her yerde böyle, tariflerde böyle diyor. Faysal Bey, siz hangi tarifte gördünüz bunu? Ben bilmiyorum çünkü ben bunu ne gördüm ne duydum. İlk defa yedim, yemez olaydım dedim de yani.
Burada evet mesleğim ve yemeklerle ilgili bir eleştiri var. Kötü bir yemek yaptığımı düşünmüyorum. Diğer ana yemeklerin arasında en iyi ana yemeğin benim olduğunu düşünüyorum. Ve bu konudaki iddiamın da arkasındayım. Aldığım puanları da hak etmediğimi düşünüyorum. Diyetisyen olarak burada yemek nasıl yapıldığını gösterdiğimi düşünüyorum.
Hu hu. Ya bunu hiç kimse yapamaz, yapamaz. Mis, mis. Anneciğim sana selam olsun, seni çok seviyorum. Sen benim bir tanemsin.
Kaç dakika oldu Gürbüz?
Sekiz dakika.
sekiz dakikada.
sekiz dakika.
Elinizi mi değdirdiniz o brokoliye? Ha.
Aha gördü.
Hayır.
Tamam.
sekiz dakika olmuş.
Hemen hemen geliyorum ama süslüyorum.
Ay.
Dur bakayım.
Bıçak, bak tahtaya koyup orada kesin bari.
Süslüyor. Beklediğimize değecek bir sunum göreceğiz
Anam seni
Güzel bir sunum
herhalde.
oraya
bekliyoruz.
Tabii değil mi starlardan?
oturtmuşlar, konuşuyorsun, elim ayağıma dolanıyor.
Evet, özel
Sana kimsenin bir şey dediği yok. Çok rahatsın vallahi.
Siz dediniz.
Burada herkes
Evet, biz
Hayır hayır,
birbirine
burada
Betül'ün
laf ediyor.
biz burada kendimiz
bakışları bana yetiyor.
Hissediyorsun yani üzerinde bakışları.
Hissediyorum, evet.
Tolga Bey onların galiba e, saplarını soymamıştınız. Kıtırt kıtırt yapıyor keserken.
Sanki biraz aç.
Soydum soydum.
Soydunuz mu?
Şu an herkes seni seyrediyor Tolga.
Tolga Bey çok merak ediyoruz.
Evet bu zaten. Aa, aa, aa.
O olmuş.
Ne oldu?
Tabağı bulamadım.
Tabağı bulamadım.
Hepsinde makarna yok mu Tolga Bey?
Sırayla.
Şimdi ben e, yapıyorum, getireceğim ki
Tolga Bey
yeni mi
beklemeyin diye.
brokoli sınırlı mı?
yapıyorsunuz?
İkiye kestiniz.
Yetişmedi mi yemekler acaba?
Hayır hayır, sınırlı değil, çok büyük o.
Yetişmiş.
Ha, tamam. O kadar bize yeter.
Var yani. Anam bir sus.
Aa.
Aa yine dedim, özür dilerim.
Sen hiç misafir ağırlamıyor musun?
Hiç
Ama sempatik
Hayır.
Hayır mı?
misafirperver bulmadık.
söylediniz mi?
Hayır.
Hayır mı?
Kimse gelmez mi senin evine?
Hayır.
Niye?
E, gelmiyorlar.
Neden acaba?
Yemek yapmayı yemek yapmayı bilmediğiniz için olabilir mi?
<laughs>
Hayır, en basitinden evine çağırıp dışarıdan da mı ısmarlamıyorsunuz bir şey?
Biz zaten ısmarlıyoruz.
Biz zaten dışarıdan yiyoruz diyecektiniz de çevirdiniz galiba.
Yok.
Alakası yok,
Ee, Tolga Bey iki
Hayır
alakası yok.
köfte
yani hiç mi bu?
Beni beni lafa
yapardınız.
Ya hadi onu geçtim.
tutmayın.
Bir kek çay yapıp sunmaz mısın arkadaşlarına?
Ee, hayır.
Senin gibi burada sanatçılarla
Neden buradayız acaba? O kadar
Hayır,
çalışan
merak ediyorum ki.
hayır. Şimdi
bir insan daha
Hiç yakışmadı.
şöyle, şöyle. Ben hayır hayır diye geç...
sosyal, ne bileyim bir şeyler içmeye, yemek sonrası bir kahve çaya kimse gelmez mi ya?
Birer tane daha.
Bir kere gelmişlerdir, ikinciye gelmiyorlardır.
Bir pazar kahvaltısına. He öyle diyorsun.
Bizim de inşallah son akşam yemeğimiz olmaz.
Ama ben şu an annemle yaşadığım için e,
Ha
Zehirlenmeyiz inşallah.
misafir ağırlayamıyorum.
annenle yaşıyorsun. Anladım, pardon, annesiyle yaşıyor.
Tabii annem biraz rahatsız, baba da rahatsız.
Geçmiş olsun. Geçmiş o, Allah şifa versin.
Çok teşekkür ederim.
Ha onu bilmiyordum.
Ah.
Ben bekar yaşıyorsun zannettim yalnız.
Öyle bir, biz de öyle bir anladık ama ilk
Hayır.
Ben de öyle zannettim.
gün.
Anne babasıyla yaşıyormuş. Olabilir tabii, anne babanın geldiği yere.
Tolga Bey, bu akşam hepimiz böyle finale sizin masanıza böyle yakışır şekilde süslendik geldik.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Bayağı çok süslenmiş.
Vallahi süsledim.
Süslü.
Nerede süs?
Burada.
Brokolilerle e, şey sanırım.
İşte süs süs diye.
Brokoli ve Brüksel lahanası süs.
Brüksel lahanasıyla süslemiş.
Tam da o süs değil ki, menüde yazıyor zaten.
Ama şimdi böyle bir Yemekteyiz yarışmasında böyle bir sunum bana da maşallah torpil geçmiş. Tabağını bana koymuş makarnanın.
Hepsini size koymuş.
Muhtemelen başka bir şey yiyemeyeceğiz diye porsiyonlar bu kadar büyük.
Uy, bu ara yemek tabağı değil mi? Biz bununla doyarız anacığım.
Ama
Doyacağız. Ya Tolga Bey.
ama ama büyük koyarım, büyük dersiniz. Küçük koyarım, yapmadınız da mı koymadınız dersiniz.
Ya Tolga Bey bundan başka bir argüman yok mu? Ben bugün gerçekten artık sinirlenmeye başlıyorum. Bu sonuncu gün. Ya bir kişi bile benim sunumlarıma yaklaşamamışken
Ben
Ama köftenin güzelliği, şu şeklin
beni bir de eleştiriyorsunuz.
bu ne ego, bu ne
güzelliği köftenin.
Köfteyi
ego.
Daha şey.
yoğurmamışsınız bile. Köfte parça parça.
Allah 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 Allah, bu ne ego.
Siz dinlemiyor bence.
Tahta, tahta spatula ile o konulur mu? Sıyrılmaz tabii.
Tolga Bey, bütün hafta bize düşük düşük puanları verdiniz.
Neyle koymam gerekir?
Sizden çok beklentimiz yüksekti.
İşte yükseltiyorum.
Tamam da bu menüyle, bu tabaklarla mı?
Siz de düşük düşük veriyorsunuz.
Başka tabak getireyim size ben.
Tolga Bey hadi.
Bu sunumlar, bu sunumlarla mı?
Neyini beğenmediniz mesela?
Ama dün şimdi Faysal'ın salatasına yaptığımız yorumun bir benzerini de sana yapmak üzereyiz.
Ciddi mi?
Böyle ciddiyim yani, böyle bir ben evde böyle koymam kendime fırın makarna.
Tolga Bey brokolileri koyarken suyu akıyor.
Bunu yesek zaten doyacağız.
Görüyorum.
Yani diğer ana yemek.
Hayır, miktarı zaten abartı ara yemek için.
Bayağı bir.
Zaten yemek ara yemek olarak uygun değil.
A- evet.
Bir de şekli şemali, buna bir şekil verseydin, bir, bir kare yapsaydın en azından.
Bitti, değil mi?